Kanalın sponsoru Lbank arkadaşlar. Lbank şu anda kayıt olan herkese ve KYC yapan herkese 20 dolar havadan para dağıtıyor. Dileyen dostlar aşağıdaki linklerden katılabilir. Ayrıyeten 50 dolar yollarsanız 50 dolar vadeli işlem bonusu, 100 dolar yollarsanız 100 dolar ve 5000 dolar yollarsanız 1200 dolara kadar size vadeli işlem bonusu veriyor. Bonusun geçerlilik süresi 7 gün arkadaşlar.
1200 dolara kadar.
Ayrıyeten 12 gün sonra bu etkinlik kapanacak. Yani az bir süre kaldı. Dileyen dostlar varsa aşağıdaki ilk linkten katılabilir. Evet, başladık herhalde. Merhabalar herkese. Buğra bu arada dostlar, hoş geldiniz tekrardan. Her zaman olduğu gibi karşı karşıya son durum değerlendirmesini yapacağız. Anlamaya çalışacağız son durumun ne olduğunu, piyasalarda neler var neler yok, nereye doğru gidiyoruz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi karşı karşıyayız. Şimdi son durumu konuşacağız. Yani nereye doğru gidebiliriz vesaire. Dün bir alım yaptık. Alım yaptıktan sonra hemen çıktık piyasadan. Vallahi açıkçası trendin içerisine doğru bir daha girmesi lazım baktığımızda. Yani bu aşağıdan gelen bir tane megafon sinyali var bildiğiniz gibi. Şurada destekte bakın görebileceğiniz üzere. Bu sinyalin çalışıyor olması lazım. Yani eğer dönüşüm arıyorsanız böyle bir W'ye dönüp içeriye doğru girerse eğer yeniden alım yapmak için uygun olacaktır. Dün bir girdik çıktık hemen. Ondan sonra düşmüş piyasa baktığımız zaman. Reddi nereden yedi? Bir de şöyle bir trendimiz var. Bakın bir tane daha trendimiz var. Baktığımız zaman. 5.0'da da gözüküyor gerçi bu ama. Aşağıdan gelen trendi görebileceğiniz üzere. Bakın. Kırdı. Ve sonrasında ne yaptı dikkat ederseniz? Yukarıya yönlü retest attı. Baktığımız zaman yukarıya yönlü retest attı. Retest'ten sonra da aşağı yönlü hareket geliyor dikkat edersek. Şimdi o yüzden bir nebze de olsa dikkatli olmak lazım bu süreçte. Baktığımız zaman günlükte TD9 al sinyali yakıyor dikkat ederseniz. Bu güzel bir sinyal, yani dönüşüm sinyali var baktığımız zaman piyasada. Buralardan tutunması lazım artık piyasanın. Şimdi likidasyon verilene baktığımız zaman 889.199 seviyesi var aşağıda. Bir de 86.453 var onun altında baktığımız zaman. Onun haricinde yukarıya yönlü eğer kırılım gelirse de içeriye dalmak lazım. Ben bir girdim çıktım. Dün güzel gözüküyordu aslında ama bir türlü fiyat yayın GG mi? Yayında sıkıntı yok arkadaşlar yayında. Miklik mi oldu?
Ses 1 2 ses kontrol. Miklik mi oldu? Yo, geliyor. Niye sıkıntı var abi? Bence donma yok ya. Ha tamam. Neyse bir daha olursa gene bakarız duruma göre. Yo, geliyor. Niye sıkıntı var abi? Ha tamam. Neyse. Ben duyuyorum sesi de. Olursa buradan gösteriyor gene. Eğer bir sıkıntı olursa gene şey yaparız. Konuşuruz. Ya dediğim gibi yani içeriye doğru atacak. Yayını kısa tutalım bugünkü videoda. Aşağı yönlü bir alıp dönebilir arkadaşlar. Sonuç olarak onu söylemek istiyorum. Yani bir kere daha aşağı yönlü alıp oradan sonra dönüş gelebilir. Ya da buralardan dönecekse de baktığımız zaman 95 bin 96 bin doların üstüne doğru atması lazım. Yani yeni giriş arıyorsanız eğer oraları bekleyin derim. Altcoin'ler dominans yükseliyordu en son. Baktığımız zaman dominansta düşüş devam edecek mi? Esas sorulardan biri bu aslına bakarsan. 5.0'ı bir ekleyelim, şöyle bir bakalım ne gösteriyor. Abi dominans yeşil alanda. Yani yeşil alandan tepki gelebilir. Yani buradan bir dominans bir yükselişe doğru dönebilir. Yeşil alandayız çünkü. O yüzden şeye dikkat etmek lazım. Buradaki dönüşe dikkat etmek lazım baktığımız zaman. Şimdi o yüzden Bitcoin'de dediğim gibi TD9 al sinyali var. 96 bin dolarlara vesaire döndürmesi lazım. TD9 al sinyali burada bakın yeşil yakıyor. 9 sayıyor bu indikatör. Tom DeMark'ın indikatörü. 9 saydıktan sonra oradan hemen dönüşüm gelmesi lazım mantıken baktığımız zaman. O yüzden dönüşümü görmek lazım. Yani 96 bin doların üstüne doğru kırılım gelirse dalış için uygundur arkadaşlar. Ama onun haricinde çok büyük yüksek dozaj aksiyonlardan kaçınmak lazım. 4 saatlikte bir al sinyali vardı en son baktığımız zaman. 4 saatlikte şöyle bakarsak o al sinyali de ortadan kalkmış gibi gözüküyor. Esasında şurada bir al sinyali daha var ama yani şey yapmak lazım. Birazcık beklemek lazım arkadaşlar. Kendi haline bırakmak lazım. Tam döndüğü seviyeye bakın. Trendin retestinden reject diyor. Görüyor musunuz? Yukarı çıkıyor. Reject diyor. O yüzden bir kademe daha aşağıda inebilir. Yani birazcık daha aşağılara alabilir. 88'e almadı hala da. 88 bin dolar CPR'ın hedefi bu arada. Yani o seviye destek konumu olacak. 88'den de dönebilir. Bakın geçen seferki CPR 90 küsür bin dolarlardaydı. 99'daydı.
Tam piyasa 99'dan dönmüştü hatırlarsanız. Şuralarda. Burada döndü. 99'dan döndü. Bir daha kafasına yedi. Şimdi 88'e indi. 88'den bir hareketle yukarı yönlü eğer çıkarsak acayip derecede bir hareket gelebilir. Kırılım gelirse dalış için uygundur arkadaşlar. Ama onun haricinde çok büyük yüksek dozaj aksiyonlardan kaçınmak lazım. Aynen. Sıkıntı yok yayında. Niye hala sıkıntı var diyorsunuz? Herhalde yayının belli kısmında sıkıntı oldu. Neyse, son durum bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi yani aşağıda 88 bin dolar var. O civarlardan şey yapabilir. Dönüş gelebilir yani. AVAX 27 maliyet ne yapacağız böyle diyenler var. Daraldık diyenler var. Bura öldü altlar diyenler var. AVAX maliyetim 29 diyenler var baktığımız zaman. Vallahi AVAX'a bir bakalım sizin için. Yani 14 dolar AVAX için ucuz bir seviye olduğunu düşünüyorum hala baktığımız zaman. TD9 al sinyali bunda da yanıyor. Tekrar dalacak mısın bura diyenler var. Vallahi dalacağım ama 96'yı kırmadan dalmayı düşünmüyorum yani. Onu söyleyebilirim. Yani 96 kırılmadan dalış yapmam yani muhtemel senaryoda. 96'yı eğer kırarsa o zaman bunda da dönüşüm zaten gelecektir. Çok ucuz seviyede oturuyor olabiliriz AVAX'ta bu arada. Yani 4 saatlikte falan da al sinyali var. Bilmiyorum, genel hatlarıyla piyasa zaten ucuz yani baktığımız zaman. O yüzden hani buralardan bir deneme daha yapsak hani çok şey olmaz. Şaşırtıcı olmaz. 91'de oturuyoruz. 96 kırılmadan girmemek lazım arkadaşlar bence. Ya da aşağılardan bir daha deneme yapacaksın. Hani şuradaki ligleri alırlarsa eğer 88 216'daki 88 bin dolar CPR hedefiyle birlikte oralara bir destek gene gelirse desteğe, oralardan belki bir deneme daha yapılabilir yani baktığımızda. Dün aldık abi, çok güzel yükseliyordu. Sonra hemen çıktık şuralarda. Devamı gelmedi hareketin, dikkat ederseniz. Yani yukarıda tonlarca likidasyon olmasına rağmen devamının gelmediğini kafasına gene vurduklarını görüyoruz piyasa içerisinde. O yüzden yataya bağlaması iyi değil diyordum yayında zaten. Yataya bağladı gene baktığımız zaman. Yani yataya bağlıyor oluşu iyi bir şey değil arkadaşlar. Bura Nick Szabo'nun tweetlerini gördün mü? Bura eski büyük balinalar satıyormuş Bitcoin'i Trump yüzünden diyenler var. Abi bilmiyorum abi. Yani satıcı geliyor zaten belli. 91 bin dolar bakın hala mesela Bitcoin'de Megalodon 5.0'da yeşil alanın içerisindeyiz hala. Fark ettiniz mi? Yani yeşil alanın içerisinde oturuyor oluşu ayı geldi sinyali. Onu söyleyebilirim yani.
Yeşilin içerisinde oturuyor oluşu ayı geldi sinyali. Buralardan dönmesi lazım artık. Baktığımız zaman. Yani çok 88'i de alabilir. Bence 88'i alsa daha güzel döneriz bu arada. Yani aşağı yönlü şuraları alsa bir temizlese komple. Oradan direkt hareketle yukarıya yönlü güzel dönebiliriz yani. 700 bine yakın Bitcoin satılmış bir ayda diyenler var. Vallahi abi bilmiyorum. Ya ben duyum almadım, bakmadım öyle de. Ama satıcı oldu net yani. 100 bin doları çok tutamadı üstünde fark ettiyseniz. Bir de işin sakat kısmı Megafon satta şu anda arkadaşlar. Yani Megafon sat sinyali veriyor yani baktığımız zaman. Bakın buradaki Megafon'a. Megafon şu anda satta. Sata girdi. Yani yukarı yönlü tepki gelse bile sata dönüp aşağı doğru kusma ihtimali var bunun. Baktığımızda. Yani yukarıya çıkışlar acayip direnç olacak yani. O yüzden hemen hareketle 96'yı alması lazım eğer kırılım arıyorsanız eğer. Baktığımız zaman. Yoksa başka türlü çok zor arkadaşlar. 74'ün altına inebilme ihtimali var mı? Var arkadaşlar. 74 esasında Megafon'un hedefi 74 şu anda. Baktığımızda bakalım bir daha abi. Yani Megafon sinyaline baktığımız zaman buradan eğer bakabilirsek Megafon'un sinyali 77 bin dolarla 71 bin dolar arasında. Yani 61.8 78.6 orası, esas hedef 46 bin dolar diyor baktığımızda 1.618'e. Şuradaki uzatmadan aldığımızda. Yani 71'den sonra 46 bin dolar var. Oraya kadar hemen düşmez ama yani muhtemel senaryoda bir bounce gelir. 71'lerden 100'lere doğru bir hareket bir daha gelebilir. Yani bu düşüşleri bir daha yukarı yönlü alacağımızı düşünüyorum ben açıkçası. Sadece dibi bulmaya çalışıyoruz şu anda bence. Ya esas giriş seviyesi bence 88 arkadaşlar. Yani 88'de CPR desteği var. Oralardan bir dönüşüm gelebilir diye düşünüyorum ayrıyetten. Dostlar bugünkü yayını böyle bir kısa bir yayın yapalım. Zaten yayında sıkıntı olmuş. Gene konuşuruz. Son durum bu dediğim gibi. Dün bir girdik çıktık. Telegram'dan da takip etmeyi unutmayın. Telegram'da ücretsiz Telegram var. mrbugi.com'u ziyaret ederseniz oradan görebilirsiniz. Gene bir durum olursa konuşuruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.